Geçtiğimiz günlerde Bolu'da Kartalkaya bölgesinde bulunan Grand Kartal Otel'de çıkan yangında 76 kişi hayatını kaybetti. İddialara göre yangın sabaha doğru gece 3.51'de başlamış ve kısa süre içinde tüm oteli yakmıştı. Otelinde içli dışlı odundan oluştuğu için yangın hız kaybetmeden yayılmıştı. Ve en sinir edicisi ise otelde yangın merdiveni bulunmuyordu. Ama sadece yangın merdiveni yetmez. Dahası var, yangın tüpleri de bulunmuyordu. 2 kuruşluk tüp nasıl bulunmaz? Bu çok sinir edici, bununla da değil. Bolu Belediyesi ruhsatı biz vermedik deyip Turizm Bakanlığı'na suç atması da gerçekten sorumsuzca. Ama haklı gecelik 30 bin TL olan bu otelde yangın 4 kattaki bir restoranta çıkmıştı. İnsanlar çarşafları halat yapıp öyle aşağıya iniyordu. Gerçekten sorumlular cezasını çeksin, hem de en ağırından. Bakın, koskoca Los Angeles yangınında sadece 27 kişi öldü. Artık siz düşünün.